Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörleri mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Elazığ. Elazığ'da bir lezzet köşesinden sesleniyoruz. Beğendik İskender'deyiz. Yanımızda firma sahibi Sayın Murat Batmaz Bey var. Bakalım sektörle alakalı bizlere ne gibi bilgiler anlatacaklar. Merhaba Murat Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz. Murat Bey, burada birçok lezzet yapıyorsunuz. Birçok birbirinden güzel lezzetler üretiyorsunuz. Bunların tamamından bahsedeceğiz. Ama öncelikle sizleri tanımak isteriz.
Evet.
Murat Batmaz kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı?
Murat Batmaz, 1983'te doğdum. 31 yaşındayım. 5 yıldır 2008 yılından beri ticaretle uğraşıyorum. 2012 yılıyla bu sektöre girdim. Devam ediyoruz.
5 yıldır sektör içerisindesiniz. 2012 yılından itibaren de beğendik olarak hizmet vermeye başladınız.
Evet.
Sektörde uzun yıllardır hizmet vermiyorsunuz. Lakin kısa sürede bir marka haline gelmeyi ve burada sevilen bir firma olmayı başarmış bir kuruluş burası. Bu kısa sürede bunu nasıl sağladık Murat Bey?
Burada önce lezzet ve hizmete önem vererek halk lezzeti gördüyse, hizmeti de beğendiyse en kısa sürede zaten markalaşıyor insan.
Değil mi? Burada damak tadına hitap eden bir lezzet söz konusu. Peki burada ne gibi ürünler yapıyoruz? Hangi lezzetlerimiz var Murat Bey?
Burası İskender ağırlıklı. İskender'de ün yapmış.
Evet.
Beğendik İskender, İskender olarak geçiyor zaten. Onun haricinde bazı spesiyellerimiz var. Tandır, kuzu tandırımız, beyti sarma, bir de pide çeşitleri. Yani çeşitimiz o kadar çok ki saymakla bitemez.
Birçok çeşit, birçok birbirinden lezzetli ürünlerimiz var burada. Peki bunlar hazırlanırken Murat Bey nelere dikkat ediyoruz?
En başta hijyen. İkincisi de lezzet.
İkincisi de lezzet, damak tadı ve temiz olması bizler için çok önemli.
Evet.
Tabii bunun için de uzman bir kadro gerekli. Biraz burası hakkında bilgi almak istiyorum. Beğendik İskender 2012 yılında kuruldu. Elazığ merkezde hizmet veriyor.
Beğendik İskender 10 yıldır var olan bir yer.
Evet.
2012 yılıyla biz devraldık.
Sizler devraldınız, düzeltelim. 2012 yılından itibaren de sizlerin aracılığıyla kalite anlamında değişerek hizmet vermeye devam etti.
Evet.
Kaç kişilik bir grupla beraber çalışıyoruz burada?
18 kişilik bir ekiple.
18 kişilik bir ekiple aşçımız, garsonumuz, servis elemanı olarak birbirinden tecrübeli bir grupla çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki biraz sektörel sıkıntılara değinmek istiyorum Murat Bey. Sektörümüzün en büyük problemleri nelerdir? Bizleri neler zor duruma sokabiliyor?
Bizde en büyük problem Elazığ'ın ufak bir yer olması.
Evet.
Dışarıdan tatilci gelmediği sürece Elazığ kapalı bir kutu gibi.
Evet.
Yani ilerlemesi söz konusu bile değil.
Değil mi? Bu da bizlerin hem ticaret anlamında hem de sektör anlamında zora sokan bir durum.
Yani tüketim olmazsa üretim asla olmaz.
Değil mi? Evet, tüketici de burada gayet az diyoruz bu anlamda.
Evet.
Kendilerini biraz burayı aslında tanıtmak amaçlı olarak değil ama buraya davet ediyoruz. En azından bu birbirinden güzel lezzetleri bir kere de olsa bizim aracılığımıza gelip tatsınlar ve aradaki farkı görsünler diyoruz. Peki ileriye yönelik hedeflerimiz nelerdir Murat Bey? İleride planlarımız, projelerimiz, biz Beğendik İskender'i nerelerde görebileceğiz?
İleriye dönük şubeleşme olarak her sektörün hayali daha büyük şubeleşme ve daha kökenli bir firma haline gelmektir.
Evet. Değil mi? Bir marka haline gelerek ismimizi her yerde, her şubede, her ilde belki de duyurmak istiyoruz.
Evet.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz Murat Bey?
2012 yılı itibariyle bizi yalnız bırakmayan müşterilerimize ve lezzetimizi tatmayan diğer müşterilerimizin de bu lezzeti tatmalarını tavsiye eder.
Değil mi? Bizler de kendilerine diyoruz, biz burada hizmet için varız. Her zaman var olacağız. Bir kere de olsa gelip kalitenin farkını görmelerini talep ediyoruz. Peki bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz Murat Bey sizlere.
Temennimiz. Ne demek?
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bir lezzet durağından Beğendik İskender'den aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.